Bizi dinleyen çok değerli hemşehrilerime en kalbi muhabbetlerimle tekrar selamlarımı ve saygılarımı arz ediyorum. Ee, birkaç kelimeyi de paylaşmak için kamuoyunun gündemi adına e, bugünkü söyleşiyi gerçekleştirmek istedik. Dolayısıyla bu söyleşimizin temel ögesi şu: geçmişte e, yine bir programda erken seçimle ilgili bir gündem e, bahsiyle vatandaşımıza seslenmiştim. E, o günün şartlarında Türkiye'nin erken seçime gitmeyeceğini, erken seçim şartlarının olgunlaşmadığını ve erken seçimin Türkiye'de e, çok doğru sonuçlara vesile olmadığını söylemiştim. Elbette ki demokrasilerde erken seçimler olabilir. Demokrasilerde tazelemek, güven tazelemek, yeniden e, halkın iradesine başvurmak demokrasinin asli görevidir. Hiç şüphesiz öyle. Ama bu şartlara bağlı, koşullara bağlı ve oradaki manidar ifadem de şuydu. Türkiye'de son yirmi yıllık hükümetlerin dışında her on altı ayda bir koalisyon hükümetlerinin veya hükümetlerin ömrünün çok kısa olduğunu, koalisyonlarla ülkenin yönetilmesinde çok büyük bir zafiyet olduğunu, istikrar olmadığını ve Türkiye'nin geleceğine çok büyük zarar verdiğini ifade etmiştim. Ve şimdi artık seçim atmosferine giriliyor ve seçim atmosferinde inşallah ülkemizin yararına, hayrına bir halkın tecessümü, takdiri sandıkta yansımış olacak. Ee, halkımızın sağduyusuna hiç şüphesiz ki inanıyoruz ve güveniyoruz. Biz e, önümüzdeki seçimlerin, yani önümüzdeki iki bin yirmi üç yılında yaşanacak seçimlerin Mayıs, Haziran olur bu tabii. E, birilerine göre Mayıs'ın on dördü, birilerine göre Haziran ki bu artık erken seçim sayılmaz. Türkiye'nin hayrına olsun diye temenni ediyoruz. Halkın iradesi başımızın üstündedir. Halkın iradesinin bir şekilde yeniden e, şekil bulması Türkiye siyaseti adına, Türkiye'nin geleceği adına son derece önemli. Bu süreçte vatandaşımızın bizden beklentisi, çok ciddi beklentisi şu: ya Sayın Vekilim, biz sizi ısrarla istiyoruz. Nerede olursanız olun sizin yanınızda olacağız diye bir kararlılık sergiliyor vatandaşımız. Şu partili, bu partili. Çok var olsun. Bu Türkiye siyasetinde hiç kimseye nasip olmayan halkın gösterdiği çok büyük bir teveccühtür. Ben halkımın bu güvenine sonsuz teşekkür ediyorum. Bize verdiği desteğe sonsuz teşekkür ediyorum. Hiç kimsenin şüphesi olmasın ki bu beklentilerinizi mutlak ve mutlak ülkenin hayrına değerlendireceğiz. Siyaseti biz, milletvekilliği, bakanlığı veya siyasi oluşumu kendi egomuz adına yapmadık, yapmayacağız. Geçmişte de kendi egomuz adına yapmadık, yapmayacağız. Siyaset bizim temel olarak memlekete Büyük projeleri hayatiyete geçirip, hizmeti hayatiyete geçirip halkı Ardahan'ın ve Türkiye'nin yararına kararlar alabilmeyi kesinlikle düşündüğümüz bir süreçtir. Başka bir düşüncemizin olabilmesi mümkün değil. Çünkü biz hem Serhat ilimiz Ardahan'ın sevdalısıyız, hem ülke sevdalısı insanlarız. Memleketiyle yapılan her hizmet bizim için çok önemli ve çok çok değerli. O bakımdan önümüzdeki süreç içinde vatandaşımızın beklentileri hangi noktada olacaktınız, hangi partide olacaktınız e, noktasındaki e, taziyinin ne olduğunu biliyorum. Vatandaş bana inansın ve güvensin. Hiç şüphemiz olmasın ki yine tekrar ülkenin hayrına ve memleketimizin hayrına en doğru noktada karar verip bu tecrübemizi, bu birikimimizi, bu hizmet aşkımızı, memleket sevgimizi sizden aldığımız güçle yeniden taçlandırıp parlamentoda inşallah en güçlü bir şekilde sizleri temsil edip geçmişte olduğu gibi memleketin geleceğine yön verecek, kalkınmasına etki oluşturacak ve gelişmesine mutlak ve mutlak omuz verecek bir duruşu sergileyeceğiz. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Dolayısıyla önümüzdeki günler içinde dediğim gibi kararımı yine sizlerle istişare ederek, sizin de fikirlerinizi alarak değerlendireceğimi bilmenizi istiyorum. Memleketimize önümüzdeki yıl yapılacak olan seçimlerin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Rabbim ülkemizin inşallah güzel günlerine vesile kılsın. Bu ülkemiz kalkınsın, büyüsün, gelişsin. Çünkü bulunduğu jeopolitikte Türkiye'nin bölgesel güç olması ve zaman içinde de küresel güç olması her kesimin, Türkiye'de yaşayan seksen dört milyonun mutlak ortak amacı ve değeri olması lazım. Biz de istiyoruz ki seçilenler ülkeyi en iyi şekilde idare etsin, yönetsin, kalkındırsın, büyüsün. Bu iş Türkiye meselesi ise o zaman herkes e, Türkiye'ye ve Türkiye'nin geleceğine sahip çıkmak zorunda. İnşallah bu seçimler ülkenin hayrına olacaktır. Demokrasinin gereğidir ve bu seçimlerde de en doğru yerde karar vereceğimizden hiç kimsenin şüphesi olmasın. Ben tüm e, gönül bağımla, sevgimle, muhabbetimle sizleri selam ve saygıyla bir kez daha selamlıyorum. Tekrar görüşmek umuduyla.